Ya. Hadi bakayım.
Heh, Berke şimdi bana yazmış.
Kim kanka?
Bir tane dalla bir tane dallama vardı. Geçen D B al.
O kim?
O oğlum o Feyz, Feyzo'dur lan belki de.
Yok yok Berke Berke.
Efendim.
Bir can geçen
Al ya kafana göre.
Oho.
Tamam.
geçen D B geldi klana. Pustan patos çekmeyi bilmiyordu çocuk.
Tamam.
Hı.
Abi ben kırk bin lira para yatıracağım.
Kim?
A, abi
Şimdi adam oldu ha.
He.
abi elli bin lira para yatıracağım dedik oğlum git lan. Şöyle böyle dedim siktir git, nerede aktif olacaksan ol. Burası dedi pas burası dedim pasifler klanı.
Tamam. Efendim?
Öyle, öyle demeyeydin aman abim.
Öyle deme. Pasifler deme bak.
Bu Bursa
Öyle demeyeydin bari.
Öyle deme.
civarı mı?
Eyvah be.
Mersin civarıysa olur bak pasif.
Oo ben yayın yapamayacağım.
Bizi siken siken ondan sonra. Fıstık. Mandal kemiriyor amına. Gel lan buraya.
Nefret itemlerini satmış kanka. Warrior'a dönmüş. Nefret. Asas
Nefret dün dün dokuz Whitforce'u ona attı.
Hepsine gider.
Yaktı amına koyayım.
Harbi mi?
Kim? Nefret mi?
Ha.
Salak.
Benden de Virinom'u istedi. Artı yedi, ha, artı yedi Virinom'u bastım. Virinom'u istedi dedim. sekizi atacağım. Ben de atacağım dedi. Dedim ben atarım amına koyayım.
Sen atacağına ben atarım.
Lan ya.
Attım sekize geçti. sekizi de istedi. Vermedim amına koyayım Virinom'a.
Kim?
Oo ben yayın